Sahibi orada.
Ne oldu? Sahibi siz misiniz? Ben şunları mukayyet olun da kimse almasın. Gençler mukayyet olun ha. Beyler şuraya mukayyet olun.
Öbürü de yandı, öbürü.
Arka tarafta her zaman yani.
Dükkanlarımızın arkasında maddeciler geliyor, gece içeri giriyor. Madde içip ve burayı yakıp gidiyorlar. Bununla ikinci sefer. Benim ilk yanmada 150 milyar kaybım var bu dükkanlardan. 2 gün önce de yanan dükkanlardan zaten meydanda, ortada, göz önünde. Şu anda 150-200 milyar kaybımız var gene. Maddeciler.
Emin misiniz?
Eminiz, maddeciler. Ya burada 4 oluyor, 6 oluyor, 8 kişi oluyor. Sürekli arkadan giriyorlar. Ve içeride girip yatıyorlar, maddesini içiyorlar, gidiyorlar. Ya buranın düzenlenmesini, buraya el atılmasını, bura baraka değil de pirketten, betondan yapılmasını istiyoruz biz. Burada 20 tane esnafız, 20 tanemiz de burada ekmek yiyoruz. Ya gece burada misal geçen hafta 5 tane aracı patlattılar. Camlarını kırdılar, teyplerini söktüler, akülerini söktüler. Ya ailelerimiz burada rahat gidip gelemiyor.
Ben karşıda duruyorum. Burada esnaf abilerimiz duruyor. Hüseyin abimiz geçen gün aynı bu şekilde 150-200 milyar zararına geldi. Çocuk bezi satıyor. Bütün esnaflarımız perişanlar. Yani akşam, sabah akşama kadar yani bir bekçi tutsalar yine boştur. Burada hemen şu arkada dolu maddeciler, maddeciler dolu. Polislerimiz geliyor. Yani alıp götürüyorlar. Başa çıkamıyorlar. Yani bu bütün esnaflar mağdurdur. Hepsine ayrı ayrı zararlar vurmuşlar.
Abla sana zahmet abi kamerayla çekerken sen de bizim telefondan alır mısın? Tamam, sana zahmet. Abi kameradan çeksin.